Hayal et. Parıldayan bir yedi yüz kırk yedi S P, İran renklerine boyanmış halde J F K'ye teker koyuyor. Dünyanın en uzun aktarmasız uçuşlarından birinin ardından Tahran'dan gelen yolcular uçağı terk ediyor. Bir zamanlar bu İran Air'in altın çağıydı. Gururlu, iddialı, durdurulamaz. Şimdi o aynı uçaklar çöllerdeki hurda uçak mezarlıklarında parçalanmış halde duruyor. Parçaları can çekişen bir filoyu ayakta tutmaya çalışan teknisyenler tarafından kullanılıyor. Bir ülkenin ulusal havayolu şirketi nasıl olur da sadece iki tane ikinci el A üç yüz otuz satın almanın bile manşetlere çıktığı, ortalama uçak yaşının yirmi dokuz yılı geçtiği bir izolasyon sembolüne dönüşür? Bir zamanlar A üç yüz seksen sipariş etmiş ve küresel hakimiyet hayalleri kurmuş bir havayolu, bugün kara borsadan parçalar bularak sadece on yedi uçağı uçabilir halde tutuyor. Avrupa hava sahası kapalı. Batı yapımı uçaklar yasak. Bir zamanlar Londra'dan Kuala Lumpur'a uzanan uçuş ağı şimdi birkaç bölgesel seferden ibaret. Ama bu hikayeyi gerçekten ilginç kılan şey şu. İran Air hala pes etmiyor. iki bin yirmi dörtte Rusya'ya silah gönderdiği için yaptırımlar daha da sertleşmesine rağmen, iki bin yirmi beş Haziran'ında yaşanan yıkıcı hava saldırılarına rağmen, her uluslararası havacılık ittifakının ve güvenlik sıralamasının dışında bırakılmasına rağmen bu havayolu hala uçuyor. Peki bu bir direnç mi yoksa inkar mı? İnsanoğlunun zekasına bir övgü mü yoksa fizikle tehlikeli bir kumar mı? Bugün dünyanın en politik olarak izole hava yollarından birinin içine derinlemesine dalıyoruz. Çünkü bazen bir havayolunun hikayesi, bir ulusun mücadelesini tamamen gözler önüne serer. Tahran'ın Mehrabad Havalimanı'nda gece yarısı. Sert projektör ışıkları altında, mekanikler çoğu çocuklarından bile yaşlı uçaklarda adeta cerrahi operasyon yapıyorlar. Burası havacılığın ilk kuralı, güvenlik her şeyin üstündedir ilkesiyle jeopolitik gerçekliklerin çarpıştığı yer. İran Air'in filosunun ortalama yaşı yirmi dokuz. Havacılıkta bu yalnızca eski değil, neredeyse arkeolojik bir seviye demek. Filonun bel kemiği bin dokuz yüz doksanların sonlarından kalma Airbus A üç yüz altı yüzler. Birçoğu Dünya Havayolları tarafından on yıl önce emekli edilmiş uçaklar. A T R yetmiş iki turboprop uçakları ise bir mühendisin deyimiyle umut ve bant ile bir arada tutuluyor. Resmi kayıtlarda otuz yedi uçak var. Ancak yaptığım araştırmaya göre gerçekte sadece on yedisi uçabiliyor. Geri kalanlar organ donörleri gibi parça parça sökülerek kardeşlerini havada tutmaya yarıyor.
Nisan iki bin yirmi beşte Hong Kong'dan iki adet ikinci el A üç yüz otuz sıfır iki yüz geldiğinde bu manşet haber oldu. on dört yaşındaki bu uçaklar filodaki en genç uçaklar haline geldi. Düşün, bu ne kadar büyük bir ironi. Ama asıl ilginç olan şu, İran Air, Rus ve Çin yapımı uçakları bile reddediyor. Neden? Güven. Pilotlar Boeing ve Airbus sistemlerini biliyor, onlara alışkın. Yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olsalar bile Batı teknolojisine bağlı kalıyorlar. Bu, bir ülkenin havacılık kimliğinin psikolojik derinliklerine dair çarpıcı bir içgörü. Bir zamanlar bu havayolu, efsanevi Boeing yedi yüz kırk yedi S P'yi New York'a aktarmasız ultra uzun uçuşlarda kullanıyordu. on iki adet A üç yüz seksen siparişi vermişlerdi, bambaşka bir geleceğe inanarak. Şimdi ise her iniş, pilotların deyimiyle zamana karşı bir pazarlık. Bir veteran mekanik şöyle dedi: Artık uçakları bakım yaparak ayakta tutmuyoruz. Hatıraları ayakta tutuyoruz. Peki hatıralar bir hava yolunu ne kadar süre havada tutabilir? İran Air için bu soru her sabahın ilk uçuşunda yanıtlanıyor. Tabii gece boyunca gerekli parçaları bulabildilerse. iki bin yirmi beş yılında İran'daki enflasyon oranı yüzde kırk üç. Şimdi düşün, böyle bir ortamda bir havayolu işletmeye çalışıyorsun. Her yedek parça, her litre yakıt, her uluslararası işlem dolar üzerinden yapılıyor. Ama o dolara erişimin yok. Tarih çizelgesi adeta bir gerilim filmi gibi. iki bin yirmi dört. İran Air, Rusya'ya silah gönderdiği için yaptırımlara uğruyor ve anında Avrupa hava sahasından men ediliyor. Haziran iki bin yirmi beş. İsrail'in nükleer tesislere saldırısı ve ardından gelen A B D bombardımanı ülkeyi ekonomik olarak sarsıyor. Ama gerçek hikaye detaylarda gizli. İran hükümeti uçak yakıtını litresi on sent gibi neredeyse bedava bir fiyata sübvanse ediyor. Bu bir can simidi gibi görünüyor ama aslında bir tuzak. Çünkü bu uçuşların devam etmesini sağlarken izolasyonun gerçek maliyetini gizliyor. Ekonomi durma noktasına geldiğinde ve petrol gelirleri azaldığında ucuz yakıt bile yetmiyor. Hayalet Havayolu İran Air, iki bin yirmi beşin uluslararası havayolu güvenlik sıralamasında bile görünmüyor. Neden? Çünkü denetçiler operasyonlarına erişemiyor. Bu, onların güvensiz oldukları anlamına gelmiyor ama havacılığın radarından tamamen kayboldukları anlamına geliyor. Bir pilot şöyle diyor: Biz artık uçuş planı doldurmuyoruz, umut dolduruyoruz.
Bu arada rakipler Qatar Airways ve Emirates Skytrax ödülleri toplarken İran Air sadece hayatta kalma hikayeleri topluyor. Bu, tek kolu bağlı bir boksörün ringde savaştığını izlemek gibi. Ama burada her uçuşta iki yüz can risk altında.
Bugün Flight Radar yirmi dörde girip İran Air arayın.
Gördükleriniz ya da göremedikleriniz hikayenin özeti. Bir zamanlar Londra, Paris, Tokyo, New York gibi destinasyonlara uçan, Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan örümcek ağı gibi geniş bir harita, şimdi birkaç bölgesel uçuşa indirgenmiş durumda. Yurt içinde yorgun A üç yüz on dokuzlarla Meşhed Şiraz gibi iç hatlar düzensiz şekilde işletiliyor. Uluslararası İstanbul, Cidde, Dammam uçuşları zar zor devam ettiriliyor. En büyük haber kırk yıl sonra Doha'ya yapılan tek bir seferin yeniden başlaması oldu. Bu olay neredeyse Ay'a iniş gibi kutlandı. Altyapı, slotlar, anlaşmalar, her şey hala orada. Ama politik mucize bir türlü gerçekleşmiyor. Her iptal edilen rota sadece bir ekonomik kayıp değil, insani bir trajedi. Aileler ayrı düşüyor, iş ilişkileri kopuyor, hayaller erteleniyor. C F R'ya yavaş yavaş psikolojiye dönüşüyor. Bir operasyon müdürü işini şöyle tarif ediyor. Biz artık hava yolunu yönetmiyoruz, geri çekilmeyi yönetiyoruz. Kağıtlardaki hayaller. Bir yerlerde İran Air'in merkez binasında iki bin on altı tarihli Boeing siparişi dosyası duruyor. Bu dev siparişin değeri on altı virgül altı milyar dolardı. Toplamda on beş adet yedi yüz yetmiş yedi üç yüz L, on beş adet yedi yüz yetmiş yedi X, elli adet yedi yüz otuz yedi MAX sekiz siparişi verilmişti. Bu, yeni bir altın çağın başlangıcı olacaktı. Ama yaptırımlar nedeniyle dosya artık toz tutan bir hatıra. Bir zamanlar gazeteciler İran Air'in yeniden doğuşunu nefesleri kesilerek yazarlardı. Bugün o planlar kimsenin okumadığı hayal basın bültenlerine dönüştü. Üç olasılık. Bir havayolu, sıfır garanti, İran Air'in iki bin yirmi beşteki geleceği üç olasılıktan birine bağlı. Yaptırımlar kaldırılır, diplomasi işler, Boeing siparişleri aktive olur. Harika gibi görünüyor ama ilk uçak iki bin yirmi sekizden önce teslim edilemez. Rakipler o zamana kadar yeni bir teknoloji çağını başlatmış olacak. Bu, herkes bitiş çizgisine vardıktan sonra yarışa katılmak gibi. Yavaş ölüm, statüko.
Hiçbir şey değişmez. İran Air giderek azalan uçaklarla zar zor yaşamaya devam eder. Bu Sisifos'un taşı gibi. Hep tepeye itilir, asla zirveye varılamaz. Çöküş. Bölgesel bir savaş çıkar. Hava sahaları tamamen kapanır. Son uluslararası uçuşlar da biter. İran Air önce sadece iç hat havayolu olur, sonra tamamen tarihe karışır. Tahmin mi? En olası senaryo ikincisi. Çünkü İran Air neredeyse ölmenin ustası. Devlet sübvansiyonları ve inatla ayakta durma sayesinde varlığını sürdürüyor. Ama havacılıkta yerinde saymak eşittir geride kalmak demektir. Bugün İran Air'in on yedi uçağı var. Sadece on yedi uçak bir ulusun havacılık hayallerini, politik simgeselliğini ve seksen milyon insanın dünyaya bağlanma umudunu taşıyor. yedi yüz kırk yedi S P'lerle kıtaları aşan günlerden, kara borsadan parça bulma günlerine, A üç yüz seksen siparişlerinden iki ikinci el A üç yüz otuzun piyango kazanmışçasına kutlanmasına. Bu, havacılığı sevenlerin yüreğini burkan, jeopolitiği bilenleri ise dehşete düşüren bir hikaye. İran Air artık sadece bir havayolu değil, aynı zamanda yaptırımların insani bedelinin bir aynası, baskı altında çalışan mühendisliğin bir kanıtı ve politik hesaplarla fiziğin zorunluluklarının çatıştığı bir sahne. Her başarılı iniş küçük bir mucize. Her ayakta kalan rota bir zafer. Ama mucizeler ve zaferler bir hava yolu inşa etmez. Sadece kaçınılmaz sonu biraz erteler ve her İran Air çalışanının kafasında aynı soru dolaşıyor. Bu bir direnç mi yoksa ağır çekimde bir çöküş mü? Belki her ikisi de, belki hiçbiri. Belki cevap sorunun kendisinden daha önemsizdir. Çünkü şu anda İran Air ekibi yine bir yaşlı uçağı gece uçuşuna hazırlıyor. İmprovizasyonla bir arada tutulan sistemleri kontrol ediyorlar. Alışkanlıktan devam eden rotalarda uçuyorlar. Geçmişteki itibarı sayesinde kapıları açılan havaalanlarına iniyorlar. Ve yarın bunu tekrar yapacaklar. Bu sadece havacılık değil. Bu otuz beş bin feet yükseklikte insanlık hikayesi.